Tam 13 dakika oldu. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Pırasadan, yeşil mercimekten size çok güzel bir kış yemeği yapacağım. Vitamin buluşması olacak, lezzet buluşması olacak. Yeşil mercimeği şöyle kenara alalım. Onu birazdan haşlayacağız. Arkadaşlar şu pırasalara bakın. Pırasaları ne kadar ufak alırsanız o kadar daha çabuk pişer. Yemeğiniz daha lezzetli olur. Normal kalın pırasa 45 dakikada pişiyorsa bu 10 dakikada aynı soğan gibi, lokum gibi pişer. Şimdi şöyle bir kenara alalım. Önce pırasalarımızı bir doğrayalım. Pırasalarımız normal bildiğimiz klasik pırasa yemeği gibi fazla büyük olmayacak. Yerken pırasalar aşağı gelecek. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de pırasayı fazla bekletmeyin dolapta. Dolapta fazla beklettiğiniz zaman pırasa suyunu çeker, kurumuş ağaca döner, çok geç pişer. Tabi hepsini doğrandığını göstermeyeceğiz. Pırasayı bir doğrayalım biz. Ondan sonraki işlemi gösterelim. Şöyle büyüklüğünü bir göstereyim. Pırasaları hemen bir suyun içine alıyoruz. Çeşme suyu. Pırasaların acı kokusu suyun içinde biraz gitsin. Daha yumuşak, daha lezzetli olur. Burada bir tane orta boy, bir tane de küçük boy soğanımız var. Soğanları da çok iri doğramıyoruz. Yemeklik soğan doğruyoruz. Soğanın içine 2 diş sarımsak doğruyoruz. Tabandan lezzet versin diye. Bunda sarımsak kokusu olmaz. Sadece lezzet olur. Burada da bir tane kapya biberimiz var. Elinizde varsa kullanın. Ben yemeklerde genelde öneriyorum kapya biberi. Çok fazla biberin çekirdeğini ayıklayacak diye uğraşmayın. Biberin en sağlıklı yeri çekirdeği. Bir tane daha havucumuz var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi malzemeleri çok fazla iri doğramıyor. Şöyle kaşıkla yenebilecek şekilde olsun piştiği zaman. 5 kişilik yemeğe bir tane de orta boy havuç doğradık. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Yeşil mercimeği yıkadık, kabımızın içine alıyoruz. 1 su bardağı yeşil mercimeğe, 2 su bardağı su koyuyoruz. Suyumuz sıcak soğuk fark etmez. Ocağımızı yaktık. Yeşil mercimeğin altını şöyle bir orta ateşe getirelim. Ateşini de göstereyim.
Kapağı kapatıyoruz. Kapağı da ılık bırakıyoruz. Yeşil mercimeğimiz kaynattan sonra daha da kısacağız. Pişme süresini kaynattan sonra söyleyeceğim. Şöyle gösterelim. Yeşil mercimeğimiz kaynadı. Kapağı onun için ılık bırakın diyorum. Taşmasın diye. Altını en kısık dereceye getirdim. Kapağı tam kapattım. Bunun içinde hiç su kalmayacak. Ortalama 13 dakika sonra suyunu çekmiş olacak. Mercimeğimiz pişmiş olacak. Ben şunu göstereyim. Tam 15 dakika oldu. Görüyor musunuz? Yeşil mercimeğimizin içinde çok az bir su kaldı. Bundan sonra içinde kara su kaldıydı. Suyu ne olacağı derdi kalmadı. Kapağı tam kapatıyoruz. Altını da kapatıyoruz. Sıcağıyla bu daha da yumuşayacak. İçinde de hiç su kalmayacak. Tamamen tencerenin dibi kuru olacak. Tenceremizin altını yaktık. Sıra geldi yemeğimizi yapmaya. Bir fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Normalde 5 kişilik yemeklerde yarım fincan kullanırım. Bu yemekte yağı biraz daha fazla kullanacağız. Direkt içine havucunu atıyoruz. Yağımız ısındı, havuçlar ısındı. Şöyle bir kere karıştırıyoruz. Çok fazla kızartmayacağız. Soğanla beraber kavuracağız. Ortalama 20 saniye. Havuçları şöyle bir karıştıralım ki daha lezzetli olsun. Hem de daha çabuk pişer. Diyelim ki havucu kızartmadık. Yarım saatte pişer. Havucu kızartırsak, yağda çevirirsek 10 dakikada pişer. O kadar fark eder. Şöyle bakın. Ortalama 15 saniye oldu. Havuçlar kızarmaya başladı. Rengini atmaya başladı. Tam bu aşamada soğanını döküyoruz. Soğanla beraber havucu güzelce bir kavuracağız. Soğanla beraber havucu kavurmazsak yemekte istediğimiz lezzeti bulamayız. O zaman pırasayla soğanın arasında hiçbir fark kalmaz. Soğanın daha az yağda kavrulması için, daha çabuk kavrulması için ne yapacağız? Bir kapak kapatacağız. Ocağımızı da orta ateşe alacağız. Bu şekilde havucumuz, soğanımız daha çabuk kavrulur. Ortalama 2 dakika geçti. Arada açtık, ne yaptık? Karıştırdık. Ocağımızdaki yemeğimizi yakmamak için sürekli kontrol ettik. Şöyle bakın. Rengini atmaya başladı. Soğan da havuç da ne yaptı? Şekerini attı. Daha da lezzetlendi. Hemen biberi atıyorum. Kırmızı biberi. Kırmızı biberi iki şekilde yapabilirsiniz. Bir salçayla kavurabilirsiniz. Bir de bu şekilde. Ocağı yükselteyim. Sadece 2-3 kere karıştıracağız. Hafiften bir kızarmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra pırasa ilave edeceğiz. Karıştıra karıştıra biberimizi de 1 dakika kadar kavurduk. Şöyle bakın arkadaşlar.
Salçayı en son atacağız. Şimdi salçayı atarsak pırasayı bir daha pişiremeyiz. İstediğin kadar pişir, kayış gibi olur, sert olur. Hemen pırasaları ilave edelim. Yeşil mercimeğimiz de kenarda bizi bekliyor. O da hazır. Pırasayı da attık. Şöyle bir kere karıştırıyoruz. Yemeğin yağı her tarafına bir değsin. Arkadaşlar sonunda size çok güzel, çok sağlıklı bir yemek çıkacak. Kapağı kapatıyorum. Ortalama pişme süresi 20 dakika. Ara ara mutlaka karıştıracağız. Şöyle bir daha bakalım. En kısmını biraz üstüne aldım. Yemeği ocağa vuralı tam 30 dakika oldu. Arkadaşlar şöyle bir tane alın. Kontrol edin, yiyin. Piştiyse şu anki benim yaptığım işleme devam edin. Pişmediyse, pırasanız sertse içine kaynayan bir çay bardağı su ilave edin, pişmesini bekleyin. İçine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Şöyle dolu dolu. Bu yemek salçayı sever. Bir tatlı kaşığı da biber salçası atıyoruz. Salçayı attıktan sonra şöyle bir karıştıracağız. Çok fazla yemeğimizi dağıtmayacağız. Salçanın da çiğ kokusu gitsin diye kısık ateşte tekrar kavurmaya devam edeceğiz. 5 dakika geçti. Hemen yemeğimizi kapağını açtık. Salçayı da iyice bir kavurduk. Haşlamış olduğumuz yeşil mercimeğe döküyoruz. Hemen şöyle bir karıştıralım. Yemeğimiz pişmiş olduğundan dolayı bir sorun yaşamayız. İlk aşamada içine bir su bardağı soğuk su boşaltıyoruz. Bu salçanın hem renginin güzel çıkması için hem de daha lezzetli olması için. Bundan sonraki suyumuzu sıcak verebiliriz. İkinci su bardağı suyumuz. Toplamda 3 bardak su verdik. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ocağımızı yüksek ateşe alıyoruz. Bunu bir kaynatacağız. Kaynadıktan sonra baharatlarını vereceğiz. Yemeğimizi şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar 5 dakika kaynattık. İnanılmaz derecede güzel bir yemek çıktı. Şimdi baharatlarını atacağız. Ondan sonra 5 dakika daha kaynatacağız. Bunda tabii çok fazla baharata gerek yok. Bu çok fazla baharatı sevmez. Onun için bir çay kaşığına yakın karabiber atıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Tabii tuzu kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Acı seviyorsanız pul biber. Bir tatlı kaşığı da pul biber katıyor. Tabii pırasa da yeşil mercimekte limonu sever. Pırasa yeşil mercimekten daha çok sever limonu. Onu dengelemek için şöyle az bir limon sıkıyoruz.
Şöyle bir karıştırıyoruz. Tuzu kontrol edin. Tuzu azsa az bir tuz daha ilave edebilirsiniz. Ben şimdi kontrol edeceğim. Tabii herkesin tuz oranı farklı. Bu tür yemeklerde limon sıktığın zaman tuz daha belirgin olur. Tuz ayarı iyi. Kapağı kapatıyorum. Ocağımı en kısık dereceye getiriyorum. Sadece 5 dakika en kısık derecede duracak yemeğimiz. Yemeğimi en kısık derecede 5 dakika daha beklettim. Şöyle bir daha gösterelim. Şöyle görselliğine, güzelliğine bakın arkadaşlar. Her yemeğin yapılışı farklı, özelliği farklı, tekniği farklı. Kapağını kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Yemeğimizi 5 dakika dinlendiriyoruz. Şöyle yemeğimizin kapağını bir açalım. Önce şu yemekteki güzelliğe bir bakın. Renge bir bakın. Görüyor musunuz? Kesinlikle tavsiye edebileceğim yemeklerden biri. Lezzetlerden biri. Sayfamda 1500'ün üzerinde yemektarifi var. Yerli yabancı fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yaparız. Afiyet olsun.